Geleceğe taşıyan dijital çözümler Sistem 9'da.
Evet efendim, şimdi Moda ve Hazır Giyim Federasyonu Başkanı Hüseyin Öztürk konuğum. Hüseyin Bey, çok büyüdünüz maşallah, gözümüz yok. Bu büyüklük güzel bir büyüklük. Türkiye adına çok ciddi projeler imza atıyorsunuz. Özellikle yurt dışı piyasalarda bizim en çok ticaret yaptığımız Almanya'daki KOBİ'lerle federasyon olarak bir önce bilgi alışverişi, arkasından bunun tabii ticarete dökülmesi ve katma değeri olarak Türkiye'ye gelmesi için koşturuyorsunuz. Bir Alman KOBİ'leri burada, bir siz Almanya'dasınız. Ne oluyor? <laughs> Hadi bakalım.
Ben büyümedim değil mi? Federasyon büyüdü. Onu vurguluyorsunuz herhalde. Önce ona.
Federasyon büyüsünüz efendim zaten. <laughs>
Şimdi Almanya uzun yıllardan beri Türkiye'nin en büyük stratejik ortaklarından biri Avrupa ile ilgili. Buna baktığımızda Türkiye'nin ihracatında da diğer çalışmalarında da ki biliyorsunuz 1961'lerde ilk iş gücü göçünü verdiğimiz ülke Avrupa'da Almanya'dır.
Evet.
Ondan sonra da yoğun olarak başlamıştır ama orada bir talihsizlik yaşamışız. Tabii tam kırsaldan tamamen meslek sahibi olmayan elemanlar göndermişiz, insanlar göndermişiz. Dolayısıyla Türkiye'nin orada bir sıkıntılı bir imajı var. Onu da inşallah uzun sürede aşacağız. Uzun sürede aşacağız diyorum çünkü çok kolay olmayacak.
Peki siz bu işbirliği
Bizim işbirliğimiz şu. Biz 2 Ekim'de Türkiye'de Alman Ticaret Odası'nda Türk-Alman KOBİ İşbirliği Stratejik Ortaklığı protokolü yaptık.
çok iyi.
Bu protokol sivil toplum örgütü olarak ilk defa bizimle bir yabancı ülke arasında geçen bir programdır. Burada şirket alma, şirket ortaklığı, burada mümessil tayin etme gibi, ajantalar açma gibi birçok alanı kapsıyor.
Aslında işbirlikleri değil mi bu?
Bunun işbirliği.
Üretimden başlayan satışa kadar, pazarlamaya kadar var olan bir işbirliği.
Evet, bunun hemen arkasına biz Kasım ayında Almanya'ya 12-13 kişilik bir heyetle gittik. Gördüğümüz tablo gerçekten bizi heyecanlandırdı. Çünkü Almanya'da 10 binin üzerinde satılık fabrika var, şirket var. Yine 10 binin üzerinde ortaklık bekleyen şirketler var. Bunlar olabildiğince yaşlı, 50 ve 50 yaşın üzerinde olan çok firma var. Know-how'ları var. Avrupa şirketleridir. Tescilli bir yığın çalışmaları var.
Onların tecrübesiyle bizim enerjimiz mi birleşiyor Hüseyin Bey?
Bizim girişimci ruhumuz birleşiyor.
Girişimci ruhumuz.
Onların tecrübeleri var, pazara yakınlığı var, teknolojiyle çok iç içeler, yaptıkları işler hep uzun soluklu. Dolayısıyla bize katacağı çok şey var burada. Yalnız biz bu fırsatları değerlendirmede oldukça geç kalıyoruz. Eğer Türkiye en iyi bir numaralı işi nedir diye kalırsa ki bunu Rüştü Hocam çok sık söyler, kulaklarını çınlatalım buradan.
Neden? Ah Rüştü Bozkurt, kulakların çınlasın.
Evet.
Biz fırsatları kaçırma konusunda olabildiğince önde giden bir ülkeyiz.
Peki nasıl hızlandıracağız bunu? Yani sizin bu yaptığınız çalışmalar ne zaman katmerlenecek?
Şimdi biz Almanya'da dördüncü toplantıyı yaptık. Geçen haftada yine Almanya'daydık. Almanya'da gördüğümüz aslında çok önemli bir altyapı var. Alman şirketleri yaşlanmış, ikinci kuşağı yok. Patron oldukça yaşlı, 60 ve üzerinde, heyecanı kırılmış. Dolayısıyla bu şirketler alınıp Türkiye'ye gelebilir. Bu şirketlerle orada ortaklık yapılabilir. Bu şirketler orada alınarak faaliyetine devam edilebilir. Bu şirketlerin know-how'ı Türkiye'de bir köprü haline dönüşebilir. Gibi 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 o kadar çok fırsat var ki.
Efendim şimdi Avrupa ile Amerika arasında transatlantik anlaşması yapılmak üzere. Obama Avrupa ziyaretinde bulunacak. Bu anlaşma imzalanacak. Eğer sizin dediğiniz olur ise Türkiye'deki şirketler Alman şirketleriyle evlenir ise, ortaklık yapar ise Amerikan pazarına da Almanya üzerinden otomatik olarak açılmış olacağız. Çok büyük bir kapı açıyorsunuz.
Biz bunu Moda ve Hazır Giyim Federasyonu olarak aşağı yukarı 6 ay önce başlattık ve kendimize minik hedefler koyduk. Bir yılda artı 6 tane ortaklık ve biz şu anda onun birkaç tane çalışmasını gerçekleştirmek üzereyiz. 6.30'a kadar bunu en az 3-4 tane ortaklıkla belli bir noktaya getireceğiz. Bir de yine sektörümüzle ilgili Almanya biliyorsunuz teknik tekstilde oldukça başarılıdır.
Evet.
Biz ise hazır giyimde çok başarılıyız ve pamuklu grubunda oldukça başarılıyız. Baktığımızda 2013 yılında Almanya'nın Türkiye'den ithalatı hazır giyimde %28. 2014'te %23'e düşmüş. Biz yakın pazar diye, yeni pazar diye başka yerlere enerjimizi harcarken mevcut pazarlarda kan kaybediyoruz. Bunun farkında değiliz.
Diyorsunuz ki eldeki daldakinden üstündür. Şu eldekine biraz sahip olalım.
Sahip olalım.
Önem verelim.
Evet, evet. Uçuş mesafesi oldukça yakın, kültürümüz oldukça fazla, Almanya'daki Türk vatandaşı oldukça fazla.
Bir de garantili pazar.
Yani bizim Avrupa'daki olanaklarımızı biz bırakıp yeni pazarlar diye adına koyduğumuz şeyin peşine düştüğümüzü de çok net anlamış değilim.
Yeni pazarlara karşı değilsiniz anladığım kadarıyla da eldeki pazarlara da sahip olalım anlayışı mı var?
Yeni pazarlara biraz da karşıyım.
Öyle mi?
Evet, şundan karşıyım. Biz organize pazarlarda, disiplin olan pazarlarda, finans ve düzeni olan pazarlarda niye daha büyük genişlemiyoruz? Niye büyük genişleme fırsatımız varken niye değerlendirmiyoruz?
O alanda aslında teknik tekstille de daha büyük işler yapabiliriz diyorsunuz.
Evet, bunu bırakıyoruz. Biz organize olmayan pazarlarda adeta Türkiye'de üretimi merdiven altına çekiyoruz. Fiyat baskısıyla, modayla, tasarımla, Ar-Ge'yle biz uzaklaşıyoruz.
Hiç bu açıdan düşünmemiştim ben olayı.
Dolayısıyla düzeni olmayan, datası olmayan bir pazara doğru 10 yıldır çok korkunç bir emek verdik ve bugün o emekte geldiği noktaya baktığınız zaman çok üzücü bir noktadadır. Şimdi Türkiye'nin Tekstil ve hazır giyimde kalan firmaları kaba deyimiyle palazlanmış firmalardır.
Evet.
Donanımlı firmalardır. Altyapısı olan ve bu işten geri dönmeyecek firmalardır. Bu firmaları böyle nazar boncuğu gibi biz saklamamız gerekiyor, korumamız gerekiyor. Bu firmaları finans piyasasından lojistiğine kadar bütün ülke politikası stratejik bir sektör olarak tayin edip bunu yukarılara taşımamız lazım. Biz bunu bırakmışız. Bu firmaları kendi haline bırakıyoruz.
Aslında tabii devlet olarak da var olan sektörünüz tekstil ve konfeksiyon aynı zamanda en büyük istihdamı yaptığınız, yarattığınız sektör, lokomotif sektörünüz. Bundan vazgeçmek zaten söz konusu olamak, vazgeçmek demek intihar etmek demektir.
Tamam.
Çok net.
Tamam, bu cümleye katılıyorum ama bunun altını doldurabiliyor muyuz?
İşte bunun altını doldurmak marifet.
Var mı bu? Bakın işte aşağı yukarı birkaç aydır Türkiye'de bir kriz dalgası var. Aslında kriz çok fazla reel sektörlerde yok. Muhasebesi düzenli olan, kapasitesi dolu olan, müşteriyle diyaloğu olan, kendisini net, güncel hale getiren firmalarda çok fazla kriz yok. Fiyat baskısı var. Maliyet sorumluluğu var, sıkıntısı var. Bunun en büyük destekçisi kim? Finans piyasaları. Şimdi finans piyasalarına gelin, onu masaya yatırdığımız zaman ki bu üretimle finans aslında en önemli birbirini tamamlayan faktördür. Bunlar birbirinden kopuklar. Çünkü finans piyasası reel sektöre son dönemlerde bu dedikoduyla beraber çok kötü davranıyor. İnanılmaz derecede şemsiyesini elinden alıyor. Şimdi biz güneşli havada şemsiye ihtiyacımız yok. Yağmurlu havada ihtiyacımız var. Ve finans piyasası neler yapıyor? Bir defa teminatlandırma konusunda 100 lira değerindeki bir gayrimenkulü mümkün olabildiğince 20 liraya ipoteklendiriyor. 20 lira ipoteğin karşılığında da 4-5 lira gibi bir kredilendirme veriyor. Bunun bir sanayici için ne kadar acı, ne kadar kötü, ne kadar olumsuz olduğunu düşünebiliyor musunuz? Ve bu süreç en az 3-4 ay gibi bir zaman diliminde oluyor.
Ya finans piyasası kendini garantiye alayım derken bir de bu defa Türkiye'deki üretimin önünde bir aslında engel de oluşturmuş oluyor yaptığı bu davranışla.
Valla bulunduğu dalı kesiyor aslında. Kendini garantiye almıyor. Çünkü genel anlamda bütün sektörler aslında birbirini tamamlayan, birbirine hizmet verenlerdir. Dolayısıyla biz birbirimizi de doğru anlamamız lazım, doğru yorumlamamız lazım. Biz burada çok geç kaldığımız gibi bu fırsatı da doğru değerlendirmiyoruz. Masanın etrafında hepimiz birlikte hareket etmek durumundayız. Ortak akıl üretmek durumundayız. Bundan geç kalma gibi bir durumumuz yok. Geçen bir yazı okudum, çok hoşuma gitti. Google bir teleskop yapmış Şili'de, bir saniyede 8 milyar bilgi topluyor.
Şimdi zamanın ne kadar hızlı olduğu bir çağda yaşıyoruz ve biz geri dönüşümde ne kadar problemle beraber sorun yaşıyoruz. Bu çok acı gerçeğimiz bizim.
O zaman finans sektörüne ne diyorsunuz?
Finans
Şu teminatlarımızı biraz gerçek değerinde mi fiyatlandırın diyorsunuz?
sektörünün hem teminatlandırmada hem mali analiz konusunda bir de ipotek feklerinde çok ciddi sorunlar yaşıyoruz. Yani bir yığın sektörden arkadaşlarımız bu sorunları bize getiriyor. Bankayla ilişkisi kopmuştur ama banka ipoteğini fek etmiyor ki. Firma gitsin başka bir bankayla bir evlilik, bir stratejik ortaklık yapsın. Ona fırsat vermiyor. İnanılmaz bir gecikme süreci yaşanıyor.
Peki Türkiye'deki aslında bir de organize sanayi bölgelerindeki üretim, daha doğrusu üretimin organize yapılıp yapılmadığı konusunda tartışmalar var. Tabii OSB'de üretim yapmak son derece avantajlı olması gerekiyor. Fakat OSB içinde de bir takım sorunlar yaşanıyor. Şimdi bu sorunlar aslında başlı başına bir program konusu. <laughs> Gülümsemenizden anlıyorum. Ama hani üretimin de kendi içinde hızlanması için mekansal olarak o mekanın ve mekanın yönetiminin de buna biraz katkı sağlaması gerekmiyor mu?
Gerekiyor. İşte burada tam
Yani benim bildiğim sanayici bir sürü engele rağmen üretmeyi sürdürüyor.
sürdürüyor.
Çok büyük bir başarı bu.
Evet. Burada tam olarak organize sanayi bölgeleriyle ilgili söylediğiniz sorun aslında yönetimle ilgili sorundur. Yönetim sorunu da Türkiye'de maalesef hemen her alanda var. Sivil toplum örgütlerimizde var, kamuda var, şirketlerde var. Çünkü biz birbirimizi dinlemede zorlanıyoruz, dinlemiyoruz. Koltuğun verdiği güçle herkes hareket ediyor. Bakın Türkiye'de 284 organize sanayi bölgesi var. Bunlar tam kapasiteli çalıştığında 2 milyon istihdam sağlayacak. Bu çok ciddi bir rakam. Yani Avrupa'da birçok neredeyse şehir, özellikle Kosova bölgesinde birçok ülkeden büyüktür. Şimdi bunun getirdiği altyapı sorunları eğer kamu tarafından taahhüt edildiği gibi organize sanayi bölgelerinin kuruluş amacına, onun ruhuna uygun bir şekilde yapılmış olsa bizim üretici olarak elektrikle, altyapıyla, yolla, organize sanayi bölgelerinin yöneticileriyle bir sorunumuz olmaz ki. Biz üretmek ve satmayı düşünmek durumundayız. Oysa
Enerjinizi OSB'leri yönetmekle değil, onları en azından uyarmakla değil, üretimle odaklamak zorundasınız.
evet, maalesef öyle. Dolayısıyla biz yetki, bilgi sahibi olmadan fikir sahibi oluyoruz. Fikir sahibi olduğumuz her konuda da yetkili olduğumuzu zannediyoruz. Bu sefer gereksiz yere enerjimizi neyi düzelteceğimizle ilgili harcamaya çalışıyoruz.
Çok feci. Son cümlenizi alayım.
Bu ülkenin zaman kaybına, Kesinlikle fırsat vermemek lazım. Enerjisini doğru kullanması lazım. Ve bütün muhatapların her konuda masanın etrafında mutabakat sağlayarak kol kola girmesini ve yaptığı her işi de sevdayla yapması gerektiğini düşünüyorum.
Bu arada sizin konuşmalarınız boyunca arka fonda ve ekranda yönetmenim sizin Moda ve Hazır Giyim Federasyonu olarak Türkiye'nin tarihi ve kültürel mekanlarındaki defilelerinizi gösterdi. Bunu da böyle altını çizeyim.
Teşekkür ederim.
Hani katma değer katma değer diyoruz ya, kumaşı kumaş olarak satmayalım. Bakın böyle dizayn ve tasarımlarla dünyada artık Türkiye markalarını kendisi yaratsın diyoruz. Valla enerjiniz bol olsun. İnşallah enerjinizi hep üretimden yana kullanırsınız. Böyle gereksiz işlerle uğraşmadan enerjinizi üretime odaklayarak büyürsünüz diyorum ben. Ve Hüseyin Öztürk, Moda ve Hazır Giyim Federasyonu Başkanı, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Bizim artık Türkiye'de sadece işimiz üretmek değil, insanı da yeniden üretiyoruz. Çünkü üreten insan önündeki engelleri de yeniden üreterek, sevgiyle, sevdalı bir şekilde onu da düzene sokmaya çalışıyor. Zor ama kolay olarak götürmeye çalışıyoruz.
Güzel bir nokta oldu. Efendim, Türkiye'de güzel şeyler oldukça biz bunları ekranlara getirmeye devam edeceğiz. Üretenlerin programı Çıkış Yolu'nu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hoşçakalın.
Geleceğe taşıyan dijital çözümler Sistem 9'da.